Оп, вылетает. Не знаю, но могут быть проблемы. Ого. Все. Надо запомнить, с каким не садиться.
La balon kazası la. Vallahi la. Bir şey olmaz ya, düşmez o, bir şey olmaz. Sepeti vurdu sadece. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Yok düşmez, bir şey olmaz, sepeti vurdu o. Eyvah eyvah eyvah, balon gitti. Lan oğlum şeyi arayın la. La ambulansı bir arayın. Wow! Taci, bir ambulans arayın lan. Ambulans ara, ambulansı. Gitti oğlum sizinki la. Gitti la, gitti la. He la gitti la, düştü la.
Yok, insan düştüm içinden.
Düşmüştür ya.
Hadi oğlum, hadi la, hadi la, hadi la.
Oğlum Hüseyingil'i ara, birini ara, Nadirgil'i.
Çok şükür ölümümüz yok.
Bölgesinde.
E, sıfır beş yirmi sularında kalkış yaptık. Çavuşin Harabeleri, Paşabağ, Zelve Müze, ören yerlerini gezi-, gezdikten sonra Aşk Vadisi içerisinde turumuzu tamamladıktan sonra Aşk Vadisi karşısına inişimizi planladık. O esnada ters bir rüzgar e, geldi. Bununla beraber kayalara sürterek inişimizi yaptık. Hiçbir yolcumuzda, hiçbir misafirimizde herhangi bir yaralanma, herhangi bir sıkıntı yok. Şu an hepsi otellerinde turlarına devam etmektedir. Emniyetli inişlerimizi tamamlamış bulunuyoruz.
Portanto, toda a gente estava muito animada pela viagem, sentimos que, pronto, não, ninguém estava inseguro, o, o piloto tentou trans, transmitir-nos segurança, que estava tudo ok, e foi, estava a ser, foi uma, uma viagem bastante uh, alegre, pronto, uh, a determinada altura houve ali uns...
Ha, e, diyor ki çok neşeliydik hepimiz diyor. Çok neşeli, e, heyecanlıydık. E, pilot bize güven veriyordu. Her şey çok iyi gidiyordu diyor. Zaten yolculuğumuz da öyle çok iyi gidiyor diyor. Ama e, koç koç koç
Uh, notei que, que ele estava, ele e o outro senhor que estava com ele, o outro piloto, estavam ambos a tentar uh, mexer nas garrafas embaixo e em cima, e depois começou a ficar aflito e disse-nos para nós nos sentarmos.
Hı, yardımcısı. Evet, yardımcısı. Hı, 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 hı. Evet. O, hı. Onlar ekipmanla e, uğraştılar. Yani e, gereken her şeyi e, yaptılar diyor. Yani bütün çabayı gösterdiler e, balonu kaldırmak için diyor.
Tentou sempre transmitir tranquilidade, para termos calma, que estava a controlar a situação.
E, evet, pilot e, hep diyor bize rahatlık hissettirdi, güven verdi, rahatlık verdi diyor.
Aqui também.